Beynelmilel'den merhaba. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı operasyonda 49. gün. Herkes kalıcı bir ateşkes bekliyor ancak henüz mümkün olmadı. Rusya Devlet Başkanı Putin ile Avusturya Başbakanı Karl Nehammer Moskova'da görüştü. Nehammer, Rus ordusunun Ukrayna'nın doğusunda büyük bir hazırlık içerisinde olduğunu söyledi. Bize de gelen bir mesaj var Nehammer'dan. Putin'in Rusya ile Ukrayna arasında İstanbul'da başlatılan ve ara verilen görüşmelerin sürdürülmesinden yana olduğunu söyledi. Detayları konuşacağız. Doçent Doktor Hakan Güneş bizlerle birlikte. Hakan Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, selamlar.
Merhaba hocam. Hakan Hocam, şimdi Rusya ve Ukrayna heyetleri 29 Mart'ta İstanbul'da buluşmuştu. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu 8 ülke garantör olsun teklifi vardı Ukrayna'dan gelen. Şimdi anlamlı bir ilerleme oldu denildi, öneriler Putin'e iletilecek denildi. Görüşmelerin de aşağı yukarı böyle 2 hafta içerisinde tekrar yeniden yapılması, bir araya gelinmesi bekleniyordu. Şimdi Nehammer'dan böyle bir mesaj var ama o 2 haftalık süre doldu. Rusya'dan da herhangi bir resmi adım gelmedi diyebiliriz. Bundan sonra ne bekleyelim hocam?
Şimdi anlaşma an itibariyle yarı kadük hale geldi. Çünkü Zelenski'nin Ukrayna tarafının önerdiği tarafsızlık, NATO'ya katılmama ve tarafsız bir ülke olmayı kabul etme karşılığında aralarında Amerika Birleşik Devletleri'nin başta olmak üzere işte çeşitli ülkelerin sayıldığı 8 ülkenin bir garantörlük mekanizması sunması öneriliyordu ya da bunlardan bir kısmının. Hiçbirinden bu yönde bir açıklama gelmedi. Dolayısıyla öneri kadük. İkincisi, hemen arkasından İstanbul'dan hatırlayacak olursanız önümüzdeki günlerde diye resmi olarak açıklama yaptı Kiev. Dedi ki biz bu ülkelerin yetkilileriyle bir konferans toplayacağız. Masalar kuracağız. Bunlar da gerçekleşmedi. En minimum seviyesi bile gerçekleşmedi. Dolayısıyla o vektörden, yani tarafsızlık karşılığında garantörlük denklemi şu anda kilit görünüyor. Bu da birinci önerinin Rusya açısından değil, Ukrayna açısından kadük hale geldiğini gösteriyor. Şimdi dolayısıyla Ukrayna bunu zaman kazanmak için mi? Yani garantörlük alayım ama tarafsızlığı kabul edeyim. Yani tarafsızlık alayım karşılığında garantörlük mekanizması devreye girsin. Şimdi bu şu anda çalışmayan bir öneri, işlemeyen bir öneri. Rusya bunu prensip olarak olumlu bulmuştu sözlü olarak dakika 1'de zaten. Ama resmi yanıtını vermemişti. Öte yandan bu Rusya yanıtı sadece bu maddeyle ilgili değil. Tabii Ukrayna önerisinin en temel, en büyük başlığı bu. Savaşın en kritik konusu bu çünkü taraflılık, tarafsızlık şey, yani Ukrayna'nın NATO ilişkisi.
Efendime söyleyeyim, fakat diğer başlıklarda tabii ki önemli. Yani bir Donbas, iki Kırım olmak üzere ne karşılığında? Rusya'nın topyekün çekilmesi karşılığında. Şimdi burada da Lavrov tarafının köşeli açıklamaları oldu. Yani Donbas meselesi bir parça belki konuşulabilir ama şey olmaz yani Kırım bu ana şey kabul edilemez diye nitelediler. Dolayısıyla böyle yani şu anda zaten artık savaş devam ediyor. Hatırlayacak olursak ertesi gün İstanbul görüşmesinin ertesi günü zaten Rusya dedi ki ben artık Donbas'a yoğunlaşacağım.
Evet.
Zelenski de yakın zamanda burada büyük bir saldırı olabilir, hazırlanalım dedi. Dolayısıyla iki taraf yani zaten bu şekilde ilerliyor. Kabaca şu andaki durum Harkov'dan Odessa'ya kadar, Odessa dahil değil, bir hattın Dnieper'in doğusunun büyükçe bir kısmının, merkezdeki büyük şehirler hariç, yani Zaporojye, Dnepropetrovsk gibi bunlar hariç, Krivoy Rog hariç, bunun doğusunda kalan Rusça ağırlıklı konuşan veya işte Rus dilli ağırlıklı bölgenin Rusya'nın kontrolüne girmesi sonrasında yeniden konuşacaklar. Öyle görünüyor. Yani Rusya buraya kilitlenmiş durumda, Ukrayna'da bu senaryoyu olabildiğince uzatmak, yıpratmak ve başka şeyler olsun istiyor. Fakat zaman benim gördüğüm kadar, şimdi ilk bir hafta Rusya'nın lehineydi, belki 3 gün. Ama üçüncü günden sonra bir dakika dendi.
Hı hı.
Belki üçüncü günden sonra işte bir 15 gün, 20 gün Ukrayna'nın lehine döner gibi oldu. Şimdi tekrar özellikle de yaptırımların inanılmaz sınırlı kaldığı, Avrupa Birliği ve yani onların bile tamamının katılmadığı bir şey var. Dünyanın en büyük ekonomilerinin, Türkiye ve İsrail gibi ABD'nin en yakın müttefiklerinin, Türkiye gibi NATO üyesi ülkelerin bile yaptırıma katılmadığı bir dünya çıktı ortaya.
Hı hı. Evet.
Bu dünya buradan bakılınca da Putin, zaman Putin'in lehine işliyor bu noktada.
Evet.
Ama ikinci aydan sonra nasıl bir denklem girer? ABD mesela Pakistan'daki gelişmeler gibi yeni yakın müttefikler bulur mu?
Evet.
Güney Afrika tavrını değiştirir, Türkiye, İsrail değiştirir, Hindistan değiştirir mi? Mesela bu oyunu değiştirir.
Evet.
Şu anda zaman Putin'in lehine ilerliyor benim gördüğüm kadarıyla. Yani anlaşma masasında elini güçlü tutmak tutmamak anlamında söylüyorum.
Evet. Hocam Pakistan'la ilgili ben de size bir soru soracağım ama onun öncesinde şimdi savaşın mağduru sivillerle ilgili bir sorun var. Haklı olarak onlar güvenli yerler arıyorlar. Polonya, Macaristan, Romanya artık nereye ulaşabilirlerse. Şimdi bu noktada Yunanistan'la ilgili bir habere denk geldim Euronews'te. Onu aslında biraz açmak istiyorum. Şimdi Yunan hükümetini biz böyle sert göçmen politikasıyla hep tanıyoruz, biliyoruz.
Evet.
Ama Ukraynalı mülteciler için bunu yumuşattığına dair bir haberdi bu. Şimdi Yunanistan'ın göç ve göçmenlerden sorumlu bakanı geçen ay Ukraynalılar için gerçek göçmen ifadesini kullandı. Bu da bu haberin içerisinde yer alıyordu. Yine AFP'nin derlediği bu haberde Atina'nın ayrıca Ukraynalı göçmenlere bir yıl süreyle geçici oturma ve çalışma izni vereceğini kararlaştırdığını da gördüm. Şimdi biz düne kadar Edirne'de göçmenlere yönelik geri püskürtme politikalarının ne olduğunu hepimiz şahit olduk.
Evet.
Göçmen politikalarına ilişkin bu U dönüşü neden, ne değişti hocam?
Tabii bu bir politik karar. Yani göçmenlerin daha az savaş riski altında olması olmaması üzerinden değil.
Evet.
Diğer ülkelerde de bir takım, örneğin Afganistan'da değil mi, son derece vahim, üstelik aralıksız yıllardır süren vahim bir yaşam şeyi var. Var olma, ölmeme çabası içinde bir halk var kaç yıldır. Buradan hareket edilen bir durum değil. Üstelik de göçmenlerin önemli bir kısmının savaşın olduğu bölgeden değil, olmayan bölgelerden olduğu da birçok ülkede artık ortaya çıktı. Bu işin bir şey kısmı tabii, ne diyelim, detayı. Ama yani Yunanistan'ın bu kararı sonuç olarak tabii ki politik Avrupa Birliği ülkelerinin Ukrayna'ya moral, efendime söyleyeyim ve politik desteğinin bir yansıması. Yoksa Ukrayna'daki göçmenlere de bir yıl sonra nasıl yaklaşacaklarını bilmiyoruz şimdilik. Bu bir efendim sıcak mesaj düzeyinde görünüyor. Ama bir şeyin altını çizmek istiyorum Didem Hanım, açtınız bu konu madem.
Tabii, tabii. Tabii hocam.
Bu göç meselesi öyle artık meselelerden bir tanesi değil. Hepimiz farkındayız. Ben altını çizeyim.
Hı hı.
Göç meselesi hükümet indirir, hükümet kaldırır. Görüyoruz. Yani o kadar, hani mesela Macaristan'da göç belirlemedi, tamam. Ama mesela Fransa'da göç ve göçmen uzun eğilimli, işte şeyde Amerika'da, yani o kadar kritik ki bu göç politikası, bir hükümetin göçmenler konusunda ne söylediği.
Hı hı.
Hatta öyle bir söylem ki bu bazen gerçek göçmeni olmasa bile, mesela 2000 göçmen vardı bir sene öncesine kadar. 2000 göçmenli ülkede %10-12 alıyor göçmenleri def edelim partisi falan. Yani adı bu değil tabii de şey, bu aşırı yani sağ popülist Le Pen'in Çekya versiyonu. Örneğin yani bu kadar büyük kritik bir konu Almanya'da AfD yükseltiyor. Bunları hatırlayalım. Dolayısıyla bu konu da ben radikal bir değişiklik değil, yani olumlu bir değişiklik. Madem Ukrayna'dan sonra artık daha açık bir politika izler mi Avrupa ve Yunanistan? Hayır, tam tersine göçmenler ve göçmenlik konusunda daha sert politikaların kapıda olduğu çok açık Avrupa açısından.
Evet. Peki hocam, buradan söz Avrupa'dan açılmışken Fransa'ya bir uzanalım. Çünkü Fransa'da da yarış başladı. İlk turda iki sırayı kazanan Emmanuel Macron ve Marine Le Pen 24 Nisan'da düzenlenecek ikinci turda Cumhurbaşkanı seçilmek için kozlarını paylaşacaklar. Sandıktan ne çıkar hocam?
Şimdi bu dünyanın en bilinmeyen sorularından bir tanesi. Yani kabaca Macron'un işte 2 puan önde olduğu falan görüyor. 49-51, 48-52 falan, yani bu bantta bir şey bekleniyor. <coughs> Ve Avrupa'daki anket şirketleri de çok fazla oynamıyorlar Türkiye'de olduğu gibi bu rakamlarla. Yani muhtemel. Tabii hala çok kritik sorulardan bir tanesi Mélenchon'un işte %20'lik oy veren kitlesinin ağırlıkla sol sosyalist, komünist, sosyal demokrat, sol sosyal demokrat kitlenin ve geleneksel Fransa işçi sınıfı ağırlıklı kasabalarının ne yönde oy kullanacağı. Çünkü Amerika'da da görmüştük. Burada enteresan bir kesimi açısından, kentli beyaz yakalılar değil ama geleneksel işçi kesimleri açısından bunlar mesela Sanders'tan Trump'a kayıyorlar, Clinton'a kaymıyorlar. Yani ve burada da yani Macron'a değil, sınıf politikaları açısından enteresan bir durum var orada, işte o denklem şeye kayabilir. Bilinmeyen sorulardan bir tanesi bu. Sarı yakalılarda bu aradaki kayış daha orta sınıf diyebileceğimiz bir kesim. Dolayısıyla burada sürprizlere açık bir durum olduğunu görelim ama şu çok o kadar açık ki yani 48'de kaybettiğinde ne olmuş olacak? Düşünsenize, yani Fransa gibi bir ülkenin Avrupa demokrasi, otoriterizm tartışıyoruz. İşte <laughs> Putin'in şeyini tartışıyoruz. Burada artık işte başörtüsü yasağından şeye kadar göçmenlerin defedilmesi gerektiğini anlatan
Evet, Le Pen'in çok çarpıcı bir açıklaması var o noktada. Yani başa gelirsem eğer bu uygulamayı yapacağım, başörtüsünü kamuya açık alanlarda yasaklayacağım diyor. Tepki de çekti aslında bu açıklaması.
evet. Evet.
Bunu nasıl değerlendirmek lazım hocam?
Şimdi Didem Hanım, ben öncelikle şeye baktım. Burka mı, nikap mı demiş yoksa hicap mı demiş, yani işte ya da başörtüsü mü demiş. Bunu anlamaya çalıştım. <coughs> Öncelikle burka dememiş. Dolayısıyla sonra bunu daraltır mı genişletir mi bilmiyorum ama yani anlaşıldığı kadarıyla kabahatler kanunu çerçevesinde ceza kesilecek bir şey öneriyor. Ama bunu yapar yapamaz onu göreceğiz. Fakat bu yönde niyetleri olduğu, yani burada bu olayda sembolleşen bir göçmen karşıtlığının olduğu çok, çünkü göçmenler orada Müslüman. Yani işçi sınıfı, banliyöler, Müslümanlık, göçmenlik, bunlar üst üste çakışıyor büyük ölçüde. Çok da büyük bir kesim.
Peki son olarak
Evet, dolayısıyla yani burada çok büyük konular konuşacağız önümüzdeki günlerde.
öyleyse hocam buradan.
Yani küçük bir olay değil bu, çok büyük bir olay. Zemmour üstelik. Yani bir de ya çok özür dilerim, şöyle bir nokta var. Hani tartışmalar içinde tartışmalar. Zemmour da Yahudi, ırkçının önde gideni. Yani bu başka tartışmalar açısından da bir not düşmüş olayım. Yani düşünsenize o kadar enteresan ki pro-faşist, tam faşist demesek bile yani ultranasyonalist, aşırı göçmen karşıtı, kadın düşmanı, LGBT düşmanı bir takım fikirler, yani kabaca böyle aşırı sağ diyeceğimiz, aşırı sağ popülist fikirlerde enteresan olan şey oluyor. İnsanlar şey diye düşünüyor. Hitler gibi saf Alman ırkı. Ya İşte bir tane Fransalı Yahudi yapabiliyor bunu mesela. Başka örnek vereyim. Çekya'da annesi Slovak, babası Japon'dur şeyin lideri. Ya düşünebiliyor musun? Çek, yani Le Pen'in şey versiyonu.
Evet.
Yani annesi Slovak, babası Japon, Okamura, kendisi nedir? Çek aşırı popülist sağının lideri. %10 küsur. Yani böyle ilginç bir dünyadayız. Ve önümüzdeki dönemde bu göç, kuraklık, gıda krizi, her şey iç içe, bunları ve savaş. Bunları maalesef daha hep konuşuyoruz. İşte daha gri, daha siyah bir dünya konuşmak zorundayız.
Peki hocam, buradan Pakistan'a da bir uzanalım ve bu soruyla da tamamlayalım. Evet.
Tamam, orayı çok kısa tutacağıma söz.
Tamam peki hocam. Şimdi orada da bir kriz vardı aslında. Pakistan Ulusal Meclisi'nde yapılan güven oylamasında hükümetin güven oyunu alamaması üzerine Başbakan İmran Han görevden alındı. Bu bir ABD komplosu dedi ama dün Pakistan'da başbakan seçilen Şahbaz Şerif yemin ederek görevine başladı. Şimdi Şerif'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da yakın ilişkisi olduğunu biliyoruz hocam. Dolayısıyla bundan sonra Pakistan ilişkileri nasıl yol alacak?
Şimdi mesela şu anda Türkiye-Suudi ilişki, ben hemen oraya bakardım. Türkiye, yani esasında büyük bir değişiklik kesinlikle beklememek lazım. Çünkü uzun erimli baktığınızda Türkiye-Pakistan ilişkilerinde devletler düzeyinde bir konsensus denebilecek bir düzey var. Çok özel bir yakınlık var. Türkiye'de Ecevit'in olduğu dönemde de öyle oldu. Efendim Erdoğan'ın olduğu dönemde de bir kere öyle bir şey var. İki, ama bazı ince meseleler var. Mesela Şerif daha pro-Saudi'dir. Türkiye-Saudi gerilimi, neden İngilizce şey yaptım ki? Suudi, Türkiye-Suudi geriliminde Türkiye-Suudi gerilimi örneğin yüksek seviyede olsaydı bunun bazı yansımaları olurdu. Çünkü Türkiye'den ziyade Suudi Arabistan ve onun müttefikleriyle daha yakın bir ilişki tutturur. Türkiye'ye bir parça mesafe alır ama bir parça. Bu tür şeyler olmayacak. Dolayısıyla yani şu anda öyle bir gerilim olmadığı için çok özel bir kırılma, değişim beklemiyorum. Asıl burada merak ettiğim benim de, yani kolayca yanıtlanamayacak bir şey. Bu bir iç mücadele, aynı zamanda dış boyutu var ama dış boyutun özel bağlamı aslında Çin'e bir hayli yakınlaşmış. Amerikan yaptırımlarına katılmayan, hatta işte baş düşman Hindistan'la beraber efendime söyleyeyim Şangay Örgütü'ne girmiş bir Pakistan'ın bu ana yörüngesinde değişiklik yapabilecek mi yeni hükümet? Ben bunun kolay olmadığını düşünüyorum ama bu yola girilebilir. Bunu göreceğiz. Esas büyük soru bu tabii.
Evet, Hakan Hocam, bu haftaki yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Doçent Doktor Hakan Güneş Beynelmilel'de yorumladı. Haftaya çarşamba görüşmek dileğiyle.